Merhaba arkadaşlar. Gaziantepspor Fenerbahçe maç sonu görüşlerimi aktarmak üzere karşınızdayım. Fenerbahçe maçtan üç birlik bir galibiyetle ayrıldı. İlk yarı e, maçın başında yine kaptırdığımız bir topta kalemize golü gördük. Son haftalarda bu tarz golleri çok fazla yemeye başladık aslında. E, yaptığımız basit top kayıpları, pas hataları sonucunda kalemizde gol görüyoruz. Geçen hafta da e, Kayseri karşısında böyle bir gol yemiştik. Bu hafta da yine Dzeko'nun yaptığı basit bir top kaybından sonra kalemizde golü gördük. Sonrasında e, yine e, oyun ortada gidiyordu. Aslında yine çok memnun olmadığım bir oyun vardı sahada ilk yarı itibariyle. E, bugün e, farklı olarak geçen üç haftadan farklı olarak hoca üçlü savunma sistemiyle çıkmış. E, hep eleştirdiğim şeydi, yani niye üçlü savunma iyi giderken bir anda dörtlüye döndü diye eleştirmiştim hocayı. Oyun sisteminde oturan e, bir düzen vardı. Niye durduk yere bu, bu sistemi değiştirdin? Niye Oğuz'u, Kostic'i kestin diye eleştirmiştim geçtiğimiz haftalarda. Bugün e, hatta geçen haftada şunu demiştim. Maç sonunda bakalım hoca faturayı kime çıkaracak demiştim. Hoca faturayı e, bugün geçen haftaki on birden sekiz farklı değişiklikle çıkarak o oyunculara çıkarmış oldu. Ve eski üçlü sistemine de geri dönmüş oldu. Tabii e, hep dediğim bir üçlü bir dörtlü oynayınca oyuncular da artık hangi sistemde oynayacaklarını bilemediklerinden e, uyum sağlamaları zor oluyor. Bu da bir eleştiri. Bence üçlü sistemi hiç bozmadan devam edilmeliydi. Ama hoca bir macera aradı ve bunun sonucunda da puan kaybı yaşadık geçen hafta. Bu hafta Maximin'i kadroya dahi almamış. üç haftadır ondan bir şeyler bekliyorduk. Bu hafta bilmiyorum, bir sakatlığı falan varsa bilemiyorum ama bu hafta kadroya alınmamış ve e, üçlü sisteme dönmüş. Bir de şu var, yani üçlü sistemde Maximin oynamaz veya Osayi oynamaz diye bir şey yok ki. Oyuncu üçlü veya dörtlü düzene göre oyuncular yok ki bizim elimizde. Her türlü sistemde oynayabilecek oyuncular bence bunlar. Ee, ikinci yarının başında En-Nesyri ile İsmail değişti. İsmail de bugün uzun süredir oynamıyordu. İlk defa on birde oynadı ve bence maç eksiği fazlasıyla göründü. Bir de sarı kart gördü. O yüzden değiştirdi sanırım İsmail'i. Ee, En-Nesyri değişikliğinden sonra aslında benim e, geçen hafta da söylediğim kurguya dönmüş olduk.
bir anlamda. Ee, ben şunu demiştim. Çift forvet En-Nesyri, Dzeko, arkalarında on numara pozisyonda Talisca oynamalı demiştim. İkinci yarı o sisteme döndükten sonra aslında Fenerbahçe daha etkili olmaya çalıştı. Ee, ve pozisyonlar da bulduk aslında. E, hatta attığımız bir gol var. En-Nesyri'nin attığı güzel bir gol var. O da offside gerekçesiyle iptal edildi. Orada da milimetrik milimetrelerle ölçülen bir offside var. Bu da Fenerbahçe'nin başına geliyor sadece böyle şeyler. Ha, maçta verilmeyen bir iki penaltımız da var aslında. Ee, sonrasında da verilen penaltı, orada da sanırım parmaklarının ucuna bir temas ediyor oyuncunun. O yüzden penaltı verildi ve penaltıdan sonra da Antep takımı dağıldı ve sonrasında kornerde Tadic'in hızlı oyunu başlatması, Dzeko'nun tamamlamasıyla iki bir öne geçtik. Tabii ben Tadic'i de çok eleştirdim geçtiğimiz haftalarda ama Tadic gibi oyuncular bazen aklını koyduğunda da bizi farka götürebiliyorlar. Bugün de onun farkını yaşamış olduk. Sonrasında üçüncü golü attık ve maçı rahat bir şekilde bitirdik bu hafta için. Yarın Eyüp Galatasaray maçı var. Orada bakalım nasıl bir sonuç olacak. Hani Eyüp iyi takım aslında ama hocaları sadece Galatasaray yazan bir adam. Ee, bilmiyorum, göreceğiz. Zaten şampiyonluk ümidim hiç yok. Öyle bir beklentim de yok. Bu sene yine e, kayıp bir sezon oldu bizim için. Tabii sezon sonunda birçok şeyin artık değişmesi gerekiyor. Başta başkan olmak üzere. E, hocayla devam edilebilir. Hocanın da çok hataları, yanlışları var ama bence iyi bir sistemle hoca bence başarılı olabilir diye düşünüyorum ben. Bir de Mourinho'dan daha iyisi kim olabilir yani, onu da bilmiyorum. Ha, Türk hocadan yana benim tercihim ama e, yabancı hoca gelecekse de Mourinho'dan daha iyisi yok herhalde dünyada şu anda bize gelebilecek. E, başkanlık içinde sezon sonunda ben e, seçim yapılmasını bekliyorum her Fenerbahçeli gibi ama Ali Koç'ta böyle bir düşünce olduğunu sanmıyorum. Bence sezon sonunda bahanelerin arkasına sığınıp işte şöyle oldu, böyle oldu, yapı oldu, hakem oldu, yabancı hakem oldu, şu oldu, bu oldu diyerekten e, bahanelere sığınıp Fener taraftarı kandıracaklar. Bir iki de transfer açıklayacaklar hemen ve gazımızı alacaklar yine her zaman yaptıkları gibi. Ama bu sene artık bunlara taraftarın da inanmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de hani hep şu deniliyordu: aday yok, aday yok, işte hani kim gelsin, Aziz mi gelsin, o mu gelsin, bu mu gelsin. E mesela Hakan Bilal Kutlualp açıklamış adaylığını ki siz seçime giderseniz illaki koskoca Fenerbahçe takımına birileri aday olacaktır.
E, ki şu anda da birisi açıkladı. Belki birkaç aday daha çıkacaktır. Yani bunun önünü açmak gerekir diye düşünüyorum. Ee, yani sezon başında siz şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak bir kadro kuracağım deyip de sezon sonunda hala bu durumdaysanız, hala zoraki maçlar kazanıyorsanız, hala sisteminiz belli değilse, on biriniz belli değilse, ne oynadığınız belli değilse ise artık ve bu yedi sezondur aynı şekilde devam ediyorsa artık bir, bir zahmet e, şapkayı önünüze koyun ve hatayı kendinizde arayın. Tabii bunları sezon sonunda daha detaylı değerlendireceğiz. Bugünlük bu kadar. Zor bir deplasmandan galibiyetle ayrıldık. Hayırlısı olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İyi akşamlar.